Ne yaptığını gördüm ben senin midde.
Bak bak bak.
Söyleyeyim mi?
Yok yok söyleme.
<laughs>
<laughs>
Yok yok söyleme diyor bir de ya.
Amanın Shen geldi abi. Shen mi? Is that real? Shen ne Shen? Shen ne Shen? VTF. Supportum ben. VTF Shen. Şaka mı abi? Supportum la. Adam TP atmış yukarı. Ben kimin vardığını kırıyorum lan? İzin aldın mı kırarken? Vardığını kırarken izin aldın mı bizden? Alsaydın keşke. Niye almadın? Bu ne oğlum? Kardeş, şekil yaparken bir düşün. Bir daha düşün. Bir daha düşün. Buraya oldum belli olsun. <laughs> Bugün jungle geldi ya çok şükür. Sağ olsun.
Mami 7 aydır elmastaymışsın.
Ben doğuştan elmasım bilmiyor musun?
Bana kuşlarım haber uçuruyor.
Evet.
Mami ne yapıyorsun? Elis var alo.
Gördüm.
Abi sen trollüyorsun.
Abi Alistar ne kurtardı hayatımı. 5 can borçluyum.
Mami.
Kurtardı sadece. <laughs> O da öldü.
Ulan Mami ya. Aa, tabii elmasta olursun. Bu hareket ne lan?
<laughs>
Adam direkt tilt oldu şu an bak. Oto tilt ya.
Oğlum benim size satasım geldi bugün, ne bileyim.
Var ya Elis'i görüyoruz ha. Botta görüyoruz bir de.
Ben görmedim.
Anlamadım ben seni.
Ben Soraka'ya odaklamıştım orada. Ward bastım, lense bakıyordum. Ben başka şeylere bakıyordum.
Neyse biz taşıyacağız bu oyunu ya. Sıkıntı yok. Mami satma gözünü seveyim. Bari sen satma ya.
Ne satması oğlum, sakin ol ya. Ulan topu kempledim nankör herif ya. Bir daha gank atmıyorum, Allah belanı vermesin.
<laughs> Lan
80 tane gank attım, herif tilt olmuş diyor ki ben taşıdım. Ya evet ben taşırım.
lan ben sana ne alaka lan dur. Ben sadece satma dedim sana ya.
Ya bırak. Vallahi ne nankör insanlara gank atmışım ya. Helal etmiyorum lan.
<laughs>
Abi kaç asistim var? 5 asistim var, 5'li toptan lan.
Geldim geldim.
Bizimki bak, bizimkine bak.
Allah'ım ya.
Duvara dağa taş del. Berke Berke.
Geldim. Lan o nasıl zıplayacak?
Mavi atacak, mavi atacak. Arka kandırdı bizi. <laughs> Abi.
Allah lan lan. <laughs>
Kandırdı. Mavi aldım kaç. Kenan geliyor oğlum arkadan. Sabahtan beri attığım gankler anlam veremiyor.
Oğlum o ne oldu?
Ultim var, ultim var. Çak kanka kanka dur dur dur.
Bak dur dur. Çakallıyorum çakallıyorum.
Ben de oradayım.
Pink attım pink.
<laughs> Şşş, ses etme.
<laughs>
<laughs> Çaktırma kaynayalım.
W atacak. W atacak.
Ne atıyor oğlum ya? Gittiği yere gideriz. Kanka Q çarpmadı ama yok. Yine de ölmedim. <laughs> Sıkıntı yok.
Kaçalım kaçalım oğlum. Valla kesecekler.
Dur vardı kırayım. 5 gol aldım ya.
Kaç kaç geliyor.
5 gol aldım.
Bak bak vallahi geliyor. Gaza basmış geliyor.
Dönek diyorsan hazırım.
Keseriz keseriz. <laughs> Flash atarsa döneceğiz ha.
Bekle. Hazırım. Hazırım.
Flash atarsa döneceğiz.
Gel gel.
Amanın. Sakura şey.
Aa no, Elis geliyor, dur yenisi geldi, dur.
Ona da geliyorum, geliyorum.
<laughs> Kaç kaç. Kaç oğlum yeter lan.
<laughs> Abi güç çarpmadı ya.
Lan ulan Mami.
Direksiyonu yamuk tuttum.
Ben de öldüm ya.
Direksiyonu yamuk tuttum.
Tamam.
Neyse sen kaç.
Pardon pardon.
Lan çarpsa belki keserdik ha. Alistar da CC vuracaktı, sen de CC vuracaktın.
Lan Mami ya.
Ay. Tam flash E attım. Berke bak. Rakip Pantheon bizi kesiyor. Berke tavuk kesiyor. Nerede Berke? Nerede Berke? Berke nerede Berke?
Mami. O ne yaptığını gördüm ben senin midde.
Bak bak bak.
Söyleyeyim mi?
Yok yok söyleme.
<laughs>
<laughs>
Yok yok söyleme diyor bir de ya.
Adam geldi bizi kesti. Berke ne yapıyorsun?
Lan flaşe atıyorsun adamın içine. Ağzına.
Evet. Ama Pantheon'u görmedim. Sondan çıktı.
Bak bir de evet diyor ya.
<laughs> Sondan çıktı abi. <laughs> Hayır. Adam hala kule alıyor ya.
Pantheon trollüyor da her yer.
Adam kule hunter.
Bak.
Taksit taksit bitirmiş oluyor. <laughs> Az kalmış.
<laughs>
<laughs> Adam bir tane şey de girdi. <laughs> On atak da girdi. <laughs> İşin içine bak büyümüş.
Allah adam taksit taksit.
Ne taklıyorum be. Neyse ki senin yerinde oynuyorum belki.
Mami kes kes.
La gel buraya.
<laughs>
Nasıl bak bak nasıl taşlıyor adam beni. La.
Oğlum nasıl koşuyor lan?
<laughs> Harbiden nasıl hızlı gidiyor oğlum bu ne? 1100 vurdu adam bana. Taşlıya taşlıya. VTF taş.
Bak hala taşlıyor ya.
<laughs> Yardım edin.
İçinde dur. İçinde bir şey yapamıyor.
Kandırdım. Ne yapacak? Hiçbir şey yapamaz oldu o. Ya Soraka geldi.
Ay.
Saymam. Ben de ölmedim de.
Aha. <laughs>
Abi outplay'ler ettim de olmadı ya. Tak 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 ne oluyor?
Ha Elis çıktı.